Bahar Şahin, dört Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğmuştur. Öğrencilik yıllarında tiyatro eğitimi alan Şahin, Ankara Altındağ Gençlik Merkezi'nde tiyatro ekinine katılmıştır. iki bin on altı yılında yayınlanan O Hayat Benim dizisinden canlandırdığı Müge karakteriyle adını duyurmuştur. Oyunculuk eğitimlerine devam eden Bahar Şahin ayrıca Lise Devriyesi, Kayıt Dışı, Oha Diyorum gibi film ve dizilerde de yer aldı.